Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Ellezî arâdehullahu minel mu'mini vel kâfir. Yüce Allah'ın müminlerden ve kafirlerden muradı, onlardan talebi, isteği, onlar hakkındaki iradesi. Ve minel edilletil Kur'aniyyeti sarihati, Kur'an'ın sarih delillerindendir. Ne hususunda? Ale ennallâhe yuridu ta'atel mu'minine, Yüce Allah'ın müminlerden taat irade ettiğine dair. İradeten kevniyeten kaderiye. Hem de kevni ve kaderi bir iradeyle taatlerini, ayrıca ve iradeten şer'iyeten emriyeten. Müminlerin yine taatlerini şer'i ve emri bir iradeyle murad ettiğini ortaya koyar. Ayrıca ve ennehu yuridu lehumul hayra, Yüce Allah'ın aynı şekilde müminler için hayrı murad ettiğini, li mahabbetihi, onları sevdiğinden, lehum, kendilerini sevdiğinden dolayı, ve rıdahu anhum, onlardan razı olduğundan dolayı da hayırlarını murad ettiğini haber verir. Kavluhu Teala, işte bu husustan bahseden Kur'an ayeti Rabbimizin şu kavlidir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yuridullahu bikumul yusra. Yüce Allah hakkınızda kolaylığı irade eder, ister. Ve la yuridu bikumul usra. Sizin için zorluk istemez. Bu şer'i anlamda da, kevni anlamda da Yüce Allah'ın iradesidir. Ve kavluhu Teala, şu ayetlerde böyledir. Yuridullahu, Yüce Allah'ın iradesi, liyubeyyine lekum, size hakkın beyan edilmesi, ve yehdiyekum, ve hidayet edilmenizdir. Sünenellezine min kablikum, sizden öncekilerin sünnetine hidayet edilmeniz. Ve yetûbe aleykum, ve tövbelerinizi kabul etmektir. Vallahu alimun hakim. Allah alimdir ve hakimdir. Vallahu yuridu en yetûbe aleykum. Yüce Allah sizin tövbelerinizi kabul etmeyi irade eder. Ve yuridüllezîne yettebi'ûne şehevat, şehvetlerine tabi olanların muradı ise en temilu meylen azime, büyük bir meyil, sapma ile haktan sapmanızdır. Yuridullahu en yuhaffife ankum, Allah yükünüzü hafifletmeyi irade eder. Ve hulikal insanu zayıfe, İnsan zayıf yaratılmıştır. Bu ayetlerde Rabbimizin iradesinden bahsedilmekte mümin kulları hakkında. Eşaret hâzihil ayetu. Bu ayetler ila şuna işaret eder. Ma yuriduhullahu lil muslimine minel hayri. Yüce Allah'ın Müslümanlar namına istediği hayrın iradeten kevniyeten, hem kevni iradesi hem de ve iradeten şer'iyeten, şer'i iradesi olduğunu işaret eder. Bunu haber verir. Ve kerrarat hâzihil iradete, Rabbimiz ayetlerinde iradesini üç kez zikretmiş, tekrarlamıştır. Selâse merratin. Üç defa bunu zikretmiş. Yuridullahu liyubeyyine lekum. Size hakkı beyan etmeyi murad eder.
Yine vallahu yuridu en yetube aleykum. Sizden tövbeyi kabul etmek ister. Ve yuridullahu en yuhaffife ankum. Sizden yükünüzü hafifletmeyi ister. Bu ayetler Yüce Allah'ın hem kevni hem de şer'i iradesi olarak sunulmuştur. Ve minel ayati kavluhu teala. Yine başka ayetlerden örnek verecek olursak Rabbimizin şu kavlidir. Ma yuridullahu. Allah Teala irade etmiyor ki liyec'ale aleykum min haracin. Size bir zorluk ve sıkıntı çıkarmayı murad etmiyor. Velakin yuridu. Ancak Rabbinizin iradesi liyutahhirakum. Sizi temizlemek yönündedir. Ve liyutimme ni'metehu aleykum. Üzerinize olan nimetini tamamlama üzerinde hakkındadır. Leallekum teşkurun. Belki şükredersiniz diye. Ve minha kavluhu teala. Yine Yüce Rabbimizin müminler hakkındaki iradesinden bahseden bir ayet. İnnemâ yuridullahu. Allah'ın muradı ve iradesi ancak liyuzhibe ankumur ricse. Sizden kötülüğü, pisliği gidermektir. Ehlel beyti. Ey ehli beyt. Rabbinizin muradı sizden kötülüğü gidermektir. Ve yutahhirakum tathira. Ve sizi gerçekten pak kılmak, temizlemektir. Ve ma'a bununla birlikte ennallâhe la yuridu imanel kafiri. Kafirin imanını irade etmez. İradeten kevniyeten kaderiyeten. Kevni ve kaderi anlamda irade etmez. Çünkü kevni irade, kaderi irade nedir? Kulun herhangi bir dahli etkisi söz konusu olmadan sırf Yüce Allah istedi diye olan şeylerdir. Bu anlamda Yüce Allah yani sırf kafir küfretsin diye ne yapmaz? Ona küfrü takdir etmez. Bu anlamda. Yani ma'a ennallâhe la yuridu imanel kafir iradeten kevniyeten kaderiyeten. Sırf kulu kafir yapmak için böyle bir iradeyi Rabbimiz ne yapmaz? Ortaya koymaz. لِيَنَّهُ عَلِمَ عَنْهُ. Yani onun küfrü kevni kaderi anlamdaki değil de kendi tercihiyle e, kafir kulların kendi tercihi sebebiyle de Allah'ın takdir etmiş olduğu o iradenin neticesi لِيَنَّهُ عَلِمَ عَنْهُ o kafir kulundan o halini bildiği içindir. Munzul ezeli, ezelden beri o halini bilir. Ennehu len yu'mine, onun asla iman etmeyeceğini bildiği içindir. Fakat emarahu bil iman. Şüphesiz Allah Azze ve Celle ona da iman emretti. Ma ilmihi, bununla beraber biliyordu ki ennehu len yu'mine, o iman etmeyecek. Bunu da biliyordu. Fallahu emara firavune bil iman. Allah Azze ve Celle Firavun'a da iman etmesini emretti. Ala lisani Musa aleyhisselam. Musa aleyhisselamın diliyle, davetiyle.
Vallahu emara Ebu Lehebin. Ebu Leheb'e de emretti bil imani. İman etmesini ala lisani Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselamın diliyle. Ma'a ilmihil ezeliyyi, halbuki Yüce Rabbimizin ezeli ilmiyle beraber biliniyordu ki ennehume len yu'mina. O ikisi iman etmeyecekti. Ancak şer'i anlamda Yüce Allah onlardan bunu ne yaptı? İrade etti. Şer'i anlamda iman etmelerini istedi. Fakat kevni ve kaderi olarak Rabbimiz bunu takdir etmedi. Çünkü onlar küfre göğüs açacakları Rabbimizin ezeli ilmiyle bilinmekteydi. İnna Allaha lem yurid lehuma el iman iradeten kevniyeten kaderiyeten. Kevni ve kaderi olarak onların imanını murad etmemişti. Yani o kulların kendi tercihlerinden bağımsız olarak onlar küfretse de ben bunları iman ehli kılayım şeklinde Allah'ın bir iradesi onlar hakkında olmadı. Müminler hakkında da böyledir. Tabii ki Allah'ın rahmetiyle kişiler o şer'i iradeyi yerine tahakkuk etmesi için bazı amellere, sebeplere sarılır. Ancak neticede mümin kulların da tercihidir onların iman ediyor olmaları ve iman üzere ölmeleri. Nasıl ki Allah Azze ve Celle kullarından bir kısmı hakkında kevni ve kaderi iradeyle muhakkak mümin olarak ölsünler şeklinde bir iradede bulunmadıysa, onların bir dahli ve fiil olmadan, kafirler hakkında da bunlar küfür üzere ölsünler şeklinde kaderi bir iradede bulunuyorum dememiştir Rabbimiz. Bu anlamda İnna Allaha lem yurid lehumel imane, o ikisi için, Firavun ve Ebu Leheb için Allah irade etmedi iradeten kevniyeten kaderiye. İmanı kevni ve kaderi anlamda mutlaka olsun diye takdir etmedi. Eğer böyle bir şey takdir etmiş olsaydı, irade etmiş olsaydı vuku bulurdu. Onlar istemese bile iman etmiş olurlardı şeklinde. Ve innema erade lehumel kufra. Ancak ilahi takdir onların küfrünü irade etmiştir. Fekefera ve ihtara el kufra. Onlar da küfretmiş, küfrü de tercih etmiştir. Ve kâne ihtiyaruhumel kufra. Onların küfrü tercih etmeleri vifka ma aradehullahu lehuma. Allah'ın irade onlar hakkındaki muradına muvafık olarak gerçekleşti. Hangi iradesine, muradına? İradeten kevniyeten. Kevni, takdiri iradesine muvafık olarak. وَلَكِنَّ اللّٰهَ مَا أَحَبَّ الْكُفْرَ مِنْهُمَا. Ancak bununla birlikte Yüce Allah onlardan sadır olan o küfürden hoşnut değildir. وَلَا رَضِيَهُ لَهُمَا. Bunların küfründen razı değildir. Fakat onların tercihlerini küfür yönünde kullanmalarıyla Allah Azze ve Celle'nin iradesi de kevni ve kaderi anlamda o şekilde tecelli etmiştir. Fakat Allah onlara şer'i, emri ve dini anlamda iradesiyle iman etmelerini emretmiş, rasuller göndermiş, kitaplar indirmiştir.
Ve ala hâzâ kavlullah. Buna dair Yüce Allah'ın şu ayeti delildir. İn tekfuru, eğer küfrederseniz fe innallaha ganiyyun ankum. Şüphesiz Allah sizlerden müstahni, size ihtiyacı olmayandır. Ve la yerda li'ibadihil kufra. Kulları adına küfürden asla razı olmaz. Ve in teşkuru yerdaku yerdahu ankum. Eğer şükrederseniz bundan dolayı sizden razı olur. Ve la teziru vaziratun. Yüklenemez hiçbir yüklenici vizra uhra, başkasının yükünü yüklenemez. Yani herkes kendi tercihinin akıbetiyle karşılaşır. Yüce Allah küfrünüzden razı değil. Allah Azze ve Celle kulları namına imandan razıdır şeklinde ayeti açıkça görmekteyiz. El efhamu la tudrikullah. Fehimler, düşünceler, anlayışlar Yüce Allah'ı idrak edemez şeklinde bir başlık. <clears throat> La tebluğuhul evham. Vehimler ona ulaşamaz. Ve la tudrikuhul efham. Fehimler, düşünceler, tefekkürler onu hakkıyla idrak edemez. Tahavi metninden devam ediyoruz gene. El evhamu hiye ez-zunun. Buradaki evhamdan kasıt zan demek, zanlar demektir. Vel efhamu hiye netacul ukuli. Efham ise akılların neticesi. Fikir, düşünce diyebiliriz buna da. Yani zanlar ve düşünceler ve fikirler Yüce Allah'a erişip onu idrak edemez. Vel ma'ne, bunun manası şudur. Ennel mahlukine la yumkinu. Mahlukat için mümkün değildir. En yuhitu ilmen billahi. Yüce Allah'ı ilimleriyle kuşatmaları mümkün değil. Mehma zehebet bihimuz zununu vel efkâru ve tehayyulat. Mehma zehebet bihim. Her ne kadar o zununlar, efkarlar ve tahayyulatlar kendilerini bir seviyeye götürse de Yüce Allah'ı ilmi anlamda ihata edemezler. فَظُنُونُهُمْ وَتَخَيُّلَاتُهُمْ. Onların zanları ve hayalleri la tebluğu zâtallahi subhaneh. Yüce Allah'ın zatına erişemez bile. Ve mehmâ fekkeral mahlûkûn. Mahlukat ne kadar tefekkür ederse etsin fi zâtillahi, Yüce Allah'ın zatı hakkında fe inne ukulehum la yumkin. Onların akılları için mümkün değildir ki en tudrike zâtallahi, Allah'ın zatını idrak etmek ve la en tuhita biha, bunun yanında yine Allah'ın zatını ihata edip kuşatmak da mümkün değildir. Vel mu'minûne ya'rifûnallâhe bi sıfâtihi ve esmâihi. Peki müminler Rablerini nasıl bilecek, nasıl tanıyacaklar? Müminler Rablerini sıfatları ve isimleriyle bilirler. Ve yuthbitûnehâ lehu subhâneh. Bu isim ve sıfatları Allah için var kabul edip ispat ederler. Ve yusellimûne bi'aczi ukulihim ve efhâmihim an idraki zâtillâhi. Ve yusellimûne bi'aczi ukulihim.
Akıllarının ve efhamihim düşüncelerinin an idraki zatillahi Yüce Allah'ın zatını idrak etmeye bu hususta acziyetine teslim olurlar. Yüce Allah'ın zatını gerek akıl gerek düşünme herhangi bir alet veya edevatla zatını ihata edemeyeceğini ne yaparlar? Düşünür ve buna teslim olurlar. Ve ala hâzel ma'na kavluhu teala, buna dair Rabbimizin şu kavli vardır. Bu manada ya'lemu ma beyne eydihim, Yüce Allah onların önlerinde olanı bilir. Ve ma halfehum, arkalarında olanı bilir. Ve la yuhitune bihi ilmen, kullar onu ilmen ihata edemezler. Yani bilme hususunda mükemmel bir şekilde bilemezler. Ancak Allah'ın kullarına kendisinden haber verdiği şeylerle bilirler. Yani isim ve sıfatların bu noktada tevkifi olduğunu tekrar vurguluyoruz. Yüce Allah'ın isim ve sıfatları kulların zanlarıyla, düşünceleriyle ortaya çıkıp bilinebilecek hususlar değildir. Allah ve Resulünden gelen haberlerle sabit olurlar. Kullar da yalnızca bunlara teslim olmakla mükelleftir. Yüce Rabbimizin başka sıfatları varsa da bize haber vermediği, bunu bilmek gibi bir zorunluluğumuz yok. Şeriat bizi bununla mükellef kılmamıştır. Allahu la yushbihu halkahu. Yüce Allah mahlukatına benzemez. Ve la yushbihul ename. Enem mahlukat, insanlar demek. Yüce Allah mahlukata benzemez. El enamu hum. El enam şeklinde metinde geçen kelime. Hum onlar ennâsullezîne halakahumullahu alel ardı. Yüce Allah'ın yeryüzünde yaratmış olduğu insanlardır. Ve cealehum el hulefâe halife kıldı aleyha. Yeryüzünde halife kıldı insanlar. Kâle Teala delilimiz şu vel arda vada'aha lil enam. Yeryüzünü de vada'aha koydu, yarattı lil enam kulları için, insanlar için. Fiha fakihatun orada çeşitli meyveler ve nahlu zatu el ekmam ve çeşitli tomurcuklarla bitirdiği hurma ağaçları vardır. Ve ma'na kavluhu ve la yushbihul enam. La yushbihul enam sözünün manası mahlukatına benzemez. Ennallâhe la yushbihun nâsa fi şeyin. Hiçbir hususta insanlara benzemez. La fi zatihi ne zatında ve la fi sıfatihi ne sıfatlarında ve la fi ef'alihi ne de fiillerinde asla benzemez. Ve hâzâ ma'nâhu bunun manası şu. Ennehu la yushbihuhu halkuhu mahlukatı da ona benzemez. Eydan aynı şekilde bir şeyin hiçbir hususta benzemez. Fehuve la yushbihun nas o da insanlara benzemez. Ve nâsu la yushbihunehu insanlarsa aynı şekilde ona benzemezler. Huma İnsan ve yaratıcı makamani, iki ayrı makama sahiptir. Mutemayizani, birbirinden tamamen ayrı. Gayru mutemâthileyni, birbirine benzemeyen. Ve la muteşabiheyni, aynı şekilde birbirinden farklı iki makama sahiptir. Makamul uluhiyye, birincisi uluhiyet makamı. Ellezî, o uluhiyet ki teferrade fihillahu subhaneh, Yüce Allah'ın tek olduğu uluhiyet makamı ile, aynı şekilde ve tenezzehe an müşabeheti halkihi, mahlukatına benzemekten münezzeh olduğu uluhiyet makamı, diğer taraftan ve makamul ubudiyeti zayıf, zayıf kulluk makamı vardır ki ellezî, bu makam fihil mahlukune cemi'uhum, mahlukatın cemisi tamamı işte bu makamdadır. Dolayısıyla insanlar ve yaratıcı hiçbir şekilde birbirine benzemezler. وَلَمَّا نَزَّهَ الْقُرْآنُ اللّٰهَ, Kur'an-ı Kerim Yüce Allah'ı tenzih edince an müşabehetin nas, insanlara benzemekten, nefe anil mumâthelete nefe anhul mumâthelete li halqihi, teşbihin önüne geçince Kur'an Yüce Allah adına mahlukatına benzerliğini de nefyetti. Ve ethbete lehu sıfatihi el husna, ve Yüce Allah için en güzel sıfatlarının varlığını ispat etti. Ve verade hâzâ fi ayetin camiatin. Bu husus şu kapsamlı ayette varid olmakta. Neden kapsamlı? Gerçekten isim ve sıfat tevhidi hakkında sadece bu ayetin düzgün bir şekilde anlaşılması dahi yeterlidir. O yüzden kapsamlı bir ayettir. Bir taraf Yüce Allah'ın isim ve sıfatlarını ispat ederken, diğer taraftan Yüce Allah'ın zatında, fiillerinde ve sıfatlarında mahlukata benzemediğini ortaya koyar. Bu açıdan müellifin dediği gibi Şura suresi on birinci ayeti isim ve sıfat tevhidi hususunda son derece kapsamlı bir ayet. Vahiye kavluhu Teala. Rabbimizin şu kavlidir. Leyse kemislihi şey'un. Onun misli benzeri hiçbir şey yoktur. Ve huve semi'ul basir. O kemaline ve celaline layık bir şekilde semi' ve basirdir aynı şekilde. İnnel ayete mukevvenetun min kısmeyni. Ayet iki kısımdan oluşmakta. El evvelu, birinci kısım, nefyü müşabe, müşabehetillahi li halkihi. Allah'ın mahlukata benzerliğini nefi olan fi kavlihi, şu kavlindeki kısımdır. Leyse kemislihi şey'un. Onun misli gibi hiçbir şey yoktur. Bu Yüce Allah'ın mahlukata benzemeyeceğini açıkça ortaya koyar. Ethani, ikincisi, İthbatu sıfatil kemali lehu. Kemal sıfatlarda Yüce Allah'ı ne yapmak? İspat etmek. Bu da fi kavlihi, Rabbimizin şu kavlinde geçer. Ve huve semi'ul basir. Semi' ve basar gibi sıfatlarda Rabbimizin kemale sahip olduğunu ispat eder.
Ve bi'ibaratin uhra, diğer bir ifadeyle el kısmul evvel, birinci kısım minel ayeti, ayetin birinci kısmı nefyü tecsimi anillahi. Yüce Allah'ı tecsim anlayışından nefyetmektedir. Yani Yüce Allah'ı cisimlerine ve mahlukatına benzetmekten tenzih eder. لِأَنَّهُ لَا يُشْبِهُ الْاَنَامَ فِي şey. Çünkü Yüce Allah hiçbir şekilde mahlukatına benzemez. La fi zatihi ve la fi sıfatihi ve la fi ef'alihi. Zatında, sıfatlarında veya fiillerinde benzemez. Vel kısmu thani. İkinci kısım ise minel ayeti, ayetin nefyü ta'tili li sıfatillahi. Yüce Allah'ın sıfatlarını tatil edenleri bu anlayışı nefyeder, reddeder. Yani evet, Yüce Allah mahlukatına benzemez ancak bununla birlikte Yüce Allah'ın sıfatlarını atıl bırakmak, işlevsiz hale getirmek, bunları manasından soyutlamak da olmaz. Bel ithbatuha lehu. Bilakis biz bu sıfatları var kabul edeceğiz. Kema yeliku bi azameti subhane. Ancak insan, insana benzetir şekilde değil, Yüce Rabbimizin azametine layık bir şekilde bunu ispat edeceğiz. <clears throat> İnnen nefye müşabehetillahi li halkihi. Yüce Allah'ın mahlukata benzemesini nefyetmekle la ta'ni kastedilmez nefye sıfatihi subhanehu ve teala. Rabbimizin sıfatları nehyetmek, nefyetmek kastedilmez. Yani Allah kullarına benzemiyor demek, Allah'ın sıfatları da yoktur demeye gerektirmez. Fel vacibu ithbatu ma ethbetehu Allahu li nefsihi mine sıfat. Bize vacip olan Yüce Allah'ın kendisi için tahsis etmiş olduğu sıfatların varlığını kabul edip ispat etmek ve nefyu müşabehetihi li halkihi, mahlukatına benzerliğini de yok saymaktır. Fi ittisafihi biha, bu sıfatlarla muttasıf olduğunda mahlukatında da eğer mevcut ise bu sıfatlara benzemediğini yakinen bilmek ve bunu ikrar etmektir. Kâle Ebu Hanife, Ebu Hanife dedi ki Allahu la yushbihu şey'en, Allah benzemez min halkihi, mahlukatına hiçbir şeyde benzemez. Ve la yushbihuhu şey'un min halkihi, mahlukatından hiçbir şeyde ona benzemez. Ve kâle Ebu Hanife eydan, aynı şekilde Ebu Hanife dedi ki ve sıfatuhu kulluha, Yüce Allah'ın bütün sıfatları hilâfu sıfatil mahlukin, mahlukatta bulunan sıfatların hilafınadır. Fehuve ya'lem, Allah bilir. La ke'ilmina, ama Allah'ın ilmi bizim ilmimiz gibi değildir. Ve huve yakdir, evet gücü yeter, kudreti vardır Rabbimizin. La ke kudretina, bizim gibi değil.
Ve huve yara, evet Rabbimiz görür ancak la keru'yetina, bizim görmemiz gibi değil. Yani evet bu sıfatlar Rabbimizde de var ancak kullarına bu anlamda benzemez. Ve kâle Nuaym ibn Hammad dedi ki men şebbehallaha bi şeyin min halqihi, Allah'ı mahlukatından herhangi bir şeye benzeten kimse fakad kefera, şüphesiz kafir olmuştur. Ve men enkera, her kim de inkar ederse ma vasafallahu bihi, Allah'ın kendisiyle vasfettiği şeyi nefsehu, nefsini kendisiyle vasfettiği şeyi de inkar ederse fakat kefera, o da kafir olur. Ve leyse fîmâ vasafallahu bihi nefsehu ev vasafahu bihi rasuluhu teşbihun. Bunu yapalım derken diğer taraftan meydana gelecek problemin de önüne geçecek bir açıklama yapıyor. Nuaym İbn Hammad diyor ki وَلَيْسَ ف۪ي مَا وَصَفَ اللّٰهُ بِهِ نَفْسَهُ, Yüce Allah'ın kendi nefsini vasfettiği şeyde de yoktur. اَوْ وَصَفَهُ بِهِ رَسُولُهُ, Resulünün de yine Rabbini vasfettiği şeyde yoktur. Ne yoktur? Teşbihun, teşbih de yoktur. Rabbimizi bir şeyle vasfediyorsak kulların sıfatlarının aksinedir tabii ki. وَقَالَ İshak ibn Rahuveyh diyor ki Men vasafallâhe feşebbehe sıfatihi bi sıfati ahadin min halqihi. Men, men vasafallah, her kim Yüce Rabbimizi vasfeder de feşebbehe sıfatihi, onun sıfatlarını bi sıfati ahadin min halqihi, mahlukatından birinin sıfatına benzetirse fakat kefara bihi subhane, şüphesiz Allah subhanahu ve teala'yı ne yapmış? İnkar etmiştir. Ve kâle İshak ibn Rahuveyh eydan, aynı şekilde diyor ki alametu Cehmi, Cehm ibn Safvan ve ashabihi. Cehmilerin lideri olan Cehm bin Safvan ve ashabının alameti onların davahum iddialarıdır. Ala ehli sünneti vel cemaati ennehum müşebbiha. Ehli sünnet vel cemaat hakkında onların müşebbihe olduğunu, Yüce Allah'ı mahlukata, mahlukatı Allah'a benzeten bir tayfe olduğu iddiasını her kim söylerse bilin ki onlar Cehmidir diyor yani. Çünkü Cehm bin Safvan ve ashabı bu özellikle bilinirler. Onlar ehli sünneti isim ve sıfatları hususunda Kur'an ve sünnette gelen nakilleri kabul edip aynı şekilde mahlukata benzetmemesine rağmen, sıfatların keyfiyetinde ayrıma gitmesine rağmen Cehm bin Safvan ve taraftarlar ne demiştir? Ehli sünnet hakkında bunlar müşebbihe, bunlar mücessime, bunlar Allah'a mahlukatına benzetiyor diyerek böyle bir şaiya yaymışlar. Böyle bir yaygara koparmışlar. Ma'a enne cehmen, halbuki Cehm ve ashabehu, onun ashabı humul muattile. Bu düşünceye karşı çıkayım derken ne yapmışlardır? Tatil ehli olmuşlardır. Bundan hareketle Yüce Allah'ın sıfatlarını inkar etmişlerdir yani. Ehli sünneti haklı görüşlerinde, haklı itikatlarında muhalefet edeyim derken delaletin bir tarafına tutunmuşlar.
Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.